Hoş bulduk.
Memleketimize Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Hoş bulduk, sağ ol. Amin cümlemizin sağ olasın.
Allah devletimizin eksikliğini vermiyor.
Hayırlı işlerin olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Bereketli olsun bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam. Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Hürmet ediyorum. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olasın, sağ olasın. Allah kolaylık versin bakalım.
Allah iyilik versin. Hürmet ediyorum abi.
Evet.
Saygılar.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Ha, şey mi attınız yemek?
Evet, başlayacağız.
İyi.
Şimdi ekmek çıkaracağız. Tavalar içeride.
İyi, hadi Allah kolaylık versin.
Başım üstüne.
Evet, merhabalar.
Merhabalar Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Nasılsınız? İyisiniz? Sayın Valim hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Sağ olasınız.
İyidir.
İyiyiz.
Nasılsınız? Memleket iyidir çok şükür.
Sizler nasılsınız, iyi misiniz? İyi Allah.
Memleketimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Geldiniz. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Başımızdan vardı.
Kolay gelsin. Sağ olun. Evet, buyur.
Yeni yapılacak olan e, sosyal konuttan aşağıda yapılmasını istiyoruz.
Bur- burada istiyorsunuz.
Merkezde.
Ben e, biraz önce Başkan Bey de söyledi, Kaymakam Bey de iletti.
İnşallah.
Bir bakalım, yani yer uygun mu değil mi onu araştıracağız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çünkü burası artık bitmek üzere. Nüfus çok kaybetti.
Tamam. Evet. Allah kolaylık versin.